Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerin karşınıza bambaşka bir içerikle çıkıyorum. Kuryeliğe yeni başlayacak arkadaşlara tavsiyeler vereceğim. Neler yapmaları, neler yapmamaları gerekti, nelere dikkat etmeleri gerekiyor. Bunları elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlere ileteceğim. Arkadaşlar öncelikle kuryeliğe başlamayı düşünüyorsanız çok iyi düşünün. Çünkü kuryelik gerçekten çok zor bir meslek. Hani hayatımda gördüğüm en zor mesleklerden bir tanesi. Yağmur, çamur, kar, boran, güneşi, her şey ayrı bir dert. Trafikte sizi görmüyorlar, duymuyorlar, etrafınıza bakmıyorlar. Yani inanın normal motor sürmekle kuryelik yapmak arasında çok büyük farklar var. Yani bunu İstanbul'da yaşayanlar, yani özellikle büyük şehir ve trafikte olan yerler için ayrı bir zorluğu vardır. Öncelikle arkadaşlar kuryeliğe başlamayı düşünüyorsunuz. Karar verdiniz ve bu videodasınız. Benim size ilk tavsiyem, ben zamanında bunu yapmadım ve bunu en acı şekilde tecrübe ettim. Bedel ödeyerek, yani kaza yaparak, düşerek, kalkarak öğrendim. En acı tecrübe stili buydu. İnşallah sizlerin hiçbirinizin başınıza bunlar gelmez, tekerinize taş değmez. Güvenli sürüş eğitimi arkadaşlar. Güvenli sürüş eğitimi alın. Güvenli sürüş eğitimi alırsanız trafiğe 1-0 önde başlarsınız. Çünkü size eğiten, size bu bilgileri veren, benim düşerek, kalkarak, kaza yaparak, motoruma dünyanın parasını harcayarak öğrendiğim tecrübeleri siz çok kolay bir şekilde güvenli eğitim alarak, güvenli sürüş eğitimi alarak yapın. Ki zaten çok yakında devletimiz bu konu hakkında yasal prosedürleri yerine getiriyor ve Trendyol'da bu konuda, Trendyol Go'da da mesela bu konuda eğitimler başlıyor. Artık Trendyol Go'da çalışan tüm kurye arkadaşlarımız güvenli sürüş eğitimi alacaklar. Yani bu çok sevindirici bir haber çünkü benim gibi kaza yapıp benim kadar şanslı olmayan veya benim gibi ekipman kullanmayan arkadaşlarımız olduğu için ne yazık ki vefat eden, sakat kalan arkadaşlarımız oldu. Yani bu durum çok üzücü gerçekten. İkinci olarak arkadaşlar ekipman kullanımı. Güvenli sürüş eğitiminizi aldınız, trafiğe çıkacaksınız artık. Ekipmanlardan kaçmayın. Bugün hava sıcak, bugün hava yağmurlu, bugün hava bulutlu vesaire vesaire diye ekipman takmaktan kaçmayın ve bu ekipmanlara harcadığınız paralar asla gözünüze gelmesin. Biliyorum Türkiye'deyiz. Ekipmanlar gerçekten çok pahalı. Ama mecburuz buna arkadaşlar. Kask, mont, dizlik, bot. Eğer durumunuz varsa dizlik yerine korumalı pantolon. Yani bunlar çok önemli arkadaşlar. Düştüğünüzde, kaza yaptığınızda bunlar sizi gerçekten koruyor. Deneyimledim. E5'te bir kere takla attım. Beşiktaş'ta yan yattım.
Bayrampaşa'da motorum pert oldu. Bunları biliyorum arkadaşlar. Ekipman gerçekten 3 kazada da hayatımı kurtardı. Ekipman olmasaydı belki de ben şu an çok başka yerlerdeydim. 3 kazayı da ufak tefek sıyrıklarla atlattım. Ekipmanım gerçekten beni koruduğunu gördüm. Önceden diyordum ki acaba gerçekten koruyor mu? Rabbim kimseye nasip etmesin ama bana nasip etti. Düşmanımın başına bile vermesin. Ben kaza yaparak bunu tecrübe ettim. Ekipman gerçekten çok önemli arkadaşlar. Üçüncüsü olarak çalıştığınız yerin motoru veya sizin motorunuz olsun hiç fark etmez. Lastikleri ve motorun bakımı. Motorun bakımı ve lastikleri çok önemli arkadaşlar. Özellikle Çin malı motorların lastikleri, yani Çin malı lastikler daha doğrusu öyle söyleyeyim size, çok kayıyor. Düzgün, mevsimine uygun, yaz ayında yazlık, kış ayında kışlık, yağmurda kaydırmayacak kaliteli lastik kullanın. Çünkü iki teker üzerinde gidiyoruz. Lastik bizim her şeyimiz, lastik bizim canımız. Bizi taşıyan tek şey o. Yani bunlar da böyle konularda masraflardan kaçmayın arkadaşlar. Biliyorum hepimizin durumları kötü. Hepimizin paraya ihtiyacı var. Ama Allah korusun 3 kuruş fazla kazanacağım derken, yani kaş yapayım derken göz çıkarmayalım. Bunun haricinde arkadaşlar size neler tavsiye edebilirim. Motoru her zaman yavaş sürün. Dikkatli sürün. Paketiniz 2 dakika geç gidebilir. Güvenli sürdüğünüz şekilde. Maksimum 2 dakika tasarruf edebilirsiniz. Aralara girerek, tersten giderek ve gerek yok. İşvereniniz size sürekli daha hızlı gelmesi konusunda baskı mı yapıyor arkadaşlar? Kuryelik yapıyoruz. Bırakın işinizi. Başka bir iş bulursunuz. Yani farklı bir firmada iş bulursunuz. Hız baskısına asla kanmayın, inanmayın ve işvereniniz size böyle bir şey söylüyorsa deyin ki benim canımdan değerli değil. Tabii ki en hızlı ve en güvenli şekilde paketlerimizi götürmeye çalışacağız. Çünkü bizim görevimiz bu. Ancak bu şu demek değil. Aralara girelim, sinyalsiz, kornasız, dalalım, terse girelim, kaldırımdan gidelim, kaza yapalım demek değil. Düzgün sinyallerimizi vererek, gerekli yerlerde kornamızı çalarak en hızlı ve en güvenli şekilde ulaştırmaya çalışalım arkadaşlar paketimizi. Çünkü öteki türlü Allah korusun çok kötü sonuçlara yol açabilir. Yani bunlara çok dikkat edelim. Yağışlı havalarda özellikle fren mesafelerimize. Gazı açması kolay arkadaşlar. Önemli olan nasıl duracağınız. Özellikle küçük motorlarda, yani scooter lastiklerinde fren lastik ebatı küçük olduğu için frenlemeniz de çok kayacaktır. Kızaklayacaktır freniniz. Altınızda kullandığınız motoru çok iyi tanıyın. Motorunuzun özelliklerine bakın. Kampana fren çok hızlı kilitlenir. En ufak şeyde kilitlenir. Kombine fren yapmayı öğrenin. Kontra tekniğini öğrenin. Yani bunları araştırın. Bunlarla ilgili Altın Elbiseli Adam'ın videolarını izleyin. Onun haricinde arkadaşlar sizlere ne tavsiye edebilirim?
Keşke imkanımız olsa hepimiz ABS'li motor kullanarak trafikte seyredebilsek ama maalesef ki bu mümkün değil. Frenleme mesafenizi çok iyi ayarlayın. Gazı açtığınız gibi frenlemenizi de bilmeniz gerekiyor. Aralara dalmayın. Tekrar tekrar söylüyorum. Bunun haricinde sizlere ne söyleyebilirim? Düşünüyorum. Motorunuzun bakımlarını asla aksatmayın arkadaşlar. Ek olarak araba beni görür ben sola geçeyim demeyin. Korna çalın. Çünkü çoğu zaman bizi görmüyorlar. Sağından geçiyorsanız korna çalın arkadaşlar. Görmüyorlar bizi. İnanın görmüyorlar. O nasıl olsa beni görüyor. Asla yapmayın. Düşünün ki araç sürücüleri görmüyor. Sağır, dilsiz. Yani arkadaşlar aynalarına bakmıyorlar. O an sigara içiyorlar, telefonla konuşuyorlar, sinirli oluyorlar, dalgın oluyorlar, bakmıyorlar arkadaşlar. Trafikte siz her şeyi, tüm riskleri hesaplayarak gitmeniz gerekiyor. Yoksa öteki türlü olduğunda kaza kaçınılmaz. Aniden önünüzde durup geri vitese takanlar mı dersiniz? Bir anda sola dalanlar mı dersiniz? Sizin önünüze aniden atlayanlar mı dersiniz? Sürekli hesap içerisinde olmanız gerekiyor. Ek olarak yani arkadaşlar bunları söyleyebilirim. KURYELİĞE başlamayı düşünen arkadaşlar yine bana Instagram üzerinden, YouTube'da yorumlar üzerinden sorularını sorabilirler. Dilim döndüğünce cevaplamaya çalışacağım. Hepinize teşekkür ederim. Bu tarz içeriklerin devamını getirmeyi düşünüyorum. Çünkü size bir nebze faydam olsa ne mutlu bana. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Tekerinize taş değmesin.